Aşağıdaki sütun grafiğinde Ege'nin 3 farklı günde çözdüğü soru sayıları gösterilmiştir. Daire grafiği hangisidir diyor. Biz daire grafiği nasıl yapıyoruz? Buradaki tümünü toplayalım. 72, 60 daha 132, 48 ile topladığımızda 180. Yani 180 soru sayısına karşılık daire dilimimiz 360 dereceden oluşmakta. Demek ki bir soruya karşılık ne olur? 180'de biri 2 derece karşılık gelecek. Buradan tek tek bulalım. Pazartesi ne olacaktır? Pazartesi 72 soru çözdüğü için bir soruda 2 dereceye karşılık geldiğinden 72 ile 2'yi çarptığımızda 144 derece olarak buluruz. Salıya bakalım. Salı 60 soru çözüyor. Bir soru 2 derece olduğu için 2 ile çarptık. 120 derece. Çarşamba ne olacak? 48 soru. Bir sorumuz burada bizim 2 dereceye karşılık geldiği için 48 ile 2'yi çarparız. 96 derece olarak buluruz. Bakıyoruz. Pazartesi evet 144, salı 120, çarşambaya da dolayısıyla 96 derece kalacaktır. Doğru yanıtımız B seçeneğidir deriz.